Can Türkiye'm. Bir kişi kendi kardeşinin acısıyla, ağrısıyla nasıl yanıyorsa, ben de, ben de aynı acıyla yandım, kavruldum bu haberle. Biliyor musun? Biliyor musun, sana başın sağ olsun kardeşim demeye dilim gelmiyor. Hala bu acıyı bir rüya sanıyorum. Uyanıp da suya konuşacağım, konuşup da rahatlayacağım bir rüya. Biliyor musun? Biliyor musun, rüyası bile korkunç olan bu acıyı biz gerçekte yaşıyoruz ne yazık ki. Sen Şumerlerden, Altaylardan, Bilge Hanlardan geçip bugünümüze kadar eğilmeden, düşmeden gelip çıkmışsın. Can kardeşim, can kardeşim, şimdi de eğilmeyeceksin. Şu depremler seni yıpratamaz, eğemez, düşüremez. Çünkü sen büyüksün, çünkü sen yücesin, çünkü sen adilsin, çünkü sen hep mezlumun yanında oldun. Çünkü sen, çünkü sen Türkiye'sin. Sen hep dik dur ayakta. Senin dik durman dünyada Turan'ın ayaklanmasıdır. Başın sağ olsun can Türkiye'm. Başın sağ olsun kardeşim.